Selam gençler, yeni başlattığımız online deneme sınavında AYT 1'in çözümlerini yapacağım. Soruların bazıları gerçekten sert, acımasızca seçilmiş ama güzel sorular. Yani bu soruları çözerek böyle zor soru kalıplarını da halletmiş olacağız. <laughs> İlk sorumuz bir limit hız sorusu. KLM cisimlerinin kütlelerini ve kesit alanlarını vermiş. Aynı hava ortamında atıyormuşuz ve K cisminin kazanabildiği maksimum limit hız değerini V olarak vermiş. Şimdi biz limit hızın formülünü hatırlamak zorundayız ve limit hızımızın formülü V kare eşittir mg bölü K çarpı A. Şimdi ben bu formülü kontrol ettiğimde aynı gezegen aynı hava sürtünmesi olduğuna göre mg bölü A'nın V kare ile orantılı olduğunu söyleyebiliyorum. O zaman L için baktığımda VL'nin karesi M bölü 2A. G bölü K yazmama gerek yok. İkisi hepsinde var. M'nin karesi ise 2M bölü A. Şimdi bunu gördüğünüzde buna 1 bölü 2 buna 2 deyip gidip 1 bölü 2'yi 2'yi işaretlemeyin. Kareleri oranı bu. O yüzden bu 1 bölü 2 ama kök içerisinde. Bu 2 ama kök içerisinde. Dikkat etmezseniz size bol şıkkını işaretleyebilecek bir soru. Evet, yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi hız büyüklüğü ile hareket eden KL cisimleri eşit kinetik enerjileri varmış. Yani 1 bölü 2 mv kare, 1 bölü 2 mv kare. O zaman E eşittir 1 bölü 2 m v kareymiş ve toplamdaki kinetik enerjilerinin büyüklüğü 2E kadar. Bunlar esnek olmayan çarpışma yapıyorsa çarpışıp yapışıyorlar demektir. O zaman bu şu demek. Yani bu M kütleli cisim V kadarlık hızla gelip burada şu tarafa MV'lik momentumla gitmek isterken aşağıdaki M kütleli cisim yukarı doğru gelip bununla çarpışıp buraya doğru bir MV kadar momentumla gitmek isteyecek. Açı 90 derece ama beraber bu tarafa doğru kök 2 MV ile hareket edecekler. O zaman diyorum ki acaba ortak kütlenin son hızı nedir? Hemen değerlendirelim. Hemen diyoruz ki bunun son momentumu kök 2 MV kadar. Ortak kütle 2M çarpı V son dediğinde M'ler gitti. O zaman bunun son hızı kök 2 bölü 2 ve o zaman son enerjisini bulmak istediğimde de 1 bölü 2 yapıştılar artık kütleler 2M çarpı kök 2 bölü 2'nin karesi 2 bölü 4. Hop hop buraya düzenledim, 1 bölü 2 oldu. O zaman bunun son enerjisinin büyüklüğü de 1 bölü 2 M V kareye denk geldi. Şimdi başlangıçta 2E idi ve bu E'ye 1 bölü 2 M kare demiştim. Son durumda 1 bölü 2 M kare yani büyüklük olarak E. Ne kadarı ısıya dönüştü? 2E'den E'ye bir kadarı ısıya dönüştü. 3 numaralı sorumuz bir basit makina ve eğik düzlem sorusu ve kuvvet kazancını soruyor. Kuvvet kazancımız bizim için yük bölü kuvvet ya da diğer bir deyişle Kuvvet kolu bölü yük kolu. Yük kolu. Bak çok tanıdık geldi. Çap çapraza yük kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Bildiğin kaldıraç mantığı. Aslında mekanik avantajda kuvvet kazancı dediğin şey bir kaldıraçtaki tork denge sistemidir. Yani yük bölü kuvvet aslında kuvvet kolu bölü yük kolu demektir. Şimdi ben burada ne yapmak istiyormuşum? Kuvvet kazancını iki katına çıkartmak istiyormuşum. O zaman şöyle yapabilirim. Ya kullandığım yükü iki katına çıkartacağım ki kazanç iki katına çıksın ya da kuvvet kolunu iki katına çıkartacağım. Ya da iki katına çıkartma işlemini yapmıyorsam uyguladığım kuvveti yarıya ya da yük kolunu yarıya. Şimdi problem şu. Yük ne? Kuvvet ne? Yük kolu ne? Kuvvet kolu ne? Yük P cismi, yük kolu doğrultusundaki hareket ederkenki kullandığı H. Kuvvet F cismi, kuvvet kolu da kuvvet doğrultusunda aldığı yol. O zaman bakalım. Biz yükü iki katına çıkartmalıydık. Olmadı. L'yi iki katına çıkart yani. Kuvvet kolunu iki katına çıkart. İşimi görür. H'ı iki katına çıkart. H yük kolu. O da olmadı. O zaman cevabına ulaştın. Yani tanımı bildiğin zaman soruyu çözmek senin için çok da zahmetli olmuyor. Evet, güzel bir soru. Potansiyel farkı V olan bir pilin kutuplarına X, Y, Z sığaçlarını bağlamışsın ve karşılığında yükleri kazanmış. Diyor ki bu yükleri kazanan bu kondansatörlerle ilgili levhalar arasındaki uzaklık ve alanları da verdim. Acaba içlerine koyduğum dielektrik katsayı nedir? Şimdi sen bu soruyu çözmek mi istiyorsun? O zaman Q eşittir CV formülünden sığalarını bilmelisin. Sen bunları Q'su C çarpı V ile bulunuyordu. O zaman sen bunların her birini V potansiyelde, yüklediysen öyle C'leri olmalı ki yüklerini elde edebilesin. Hop. Hop. Bak sığalarını bulduk. CV'ye Q, 2CV'ye 2Q, 2CV'ye 2Q. Hemen şurayı düzenleyelim. Bunun sığasının büyüklüğü C kadarmış. Bunun sığasının büyüklüğü 2C kadarmış. Bunun sığasının büyüklüğü de <coughs> 2C kadarmış. Pardon. Şimdi o zaman sığ. Sığ mekanik bir eşyadır. Bir alettir. Yani direnç gibidir ve sığanın büyüklüğünü içerisindeki kullandığın şeyler belirler. Bir sığanın büyüklüğü C eşittir epsilon 0 dielektrik katsayı A bölü D. Yani epsilon 0 A bölü D. Şimdi ben bunların C'lerini bulmak istiyorum. A ile epsilon 0'ını çarpacağım. D'ye böleceğim. Yani ben bu A'yı öyle bir epsilon 0 ile çarpıp D'ye böldüğümde C'yi bulacaksam hop derim ki A çarpı epsilon 0 bölü D'ye C derim. Bunun 2 çıkmasını istiyorum. O zaman A'yı öyle bir epsilon 0 ile çarp ki 2D'ye böldüğünde 2C çıksın. Hemen burası için bakalım. Buradaki A'yı öyle bir epsilon 0 ile çarp ki D'ye böldüğünde 2C bul. Bitti. Şimdi burada soru şuydu. Hangilerinin arasında konulan maddeler aynı olabilir? X ile Z'ye koyduklarımın epsilonu yani dielektrik katsayısı aynı çıktı. O zaman biz ne diyebiliyoruz? X ile Z aynı türdür. Çok temiz, çok güzel bir soru.
Evet, hoş bir soru. Bir alternatif akım devresinde lambanın yanına bobin, lambanın yanına kondansatör bağladık. Yani şimdi bu bobin ve kondansatörün kendine göre bir işlevi, bir amacı var ve içerisindeki frekans değerlerinin etki ettiği etkenler var. Bobinli selfli devreleri XL diye gösteriyordum. İndüktans diyordum. Bunu da 2pi çarpı F çarpı L ile buluyordum. Yani frekans değeri artarsa XL değeri artıyordu. Yani direnç değeri artıyordu. Kondansatörlü devreliyle ise kapasitans devresi diyordum. Onu da 1 bölü 2pi F çarpı C ile buluyordum. Bu devrenin frekansı arttığında ise XC değeri yani direnci azalıyor. Soruda şu iki devredeki X ve Y, yani onların lambaları çıkaran bu üreteçlerin yerini değiştir diyor. Süper. Voltlarını değiştirmedin ama 50 frekanslı, frekansı 50 olanı sağa, 60 olanı buraya attım. O zaman bu şu demek. 50'yi buraya attıysam bu devreye gelecek frekans azaldı. 60'ı buraya attıysam bu devreye gelecek olanın da frekansı arttı. Kavradık değil mi? Bak burada incelik başlıyor. Şimdi buradaki bobinli devrenin frekansını arttırırsan, bobinli devrenin frekansını arttırırsan devrenin XL'sini arttırmış olursun. XL'nin arttığı durumda, yani direnç değeri arttığı durumda bir devrenin direnç değeri artarsa akım değeri azalır, lambanın parlaklığı azalır. Yapıştır. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta 50 Hz'liği buraya koyduğumda frekans değeri azaldı. Frekans değeri azalırsa bu sefer kondansatörün uçları arasındaki kapasitans değeri yani direnç değeri artar. Hop, buranın direnç değeri arttı. Direncin arttığı her durum akımın azaldığı duruma denk geliyor. O zaman bu lambanın da parlaklığı azaldı. Çok ince, çok güzel bir soru. Dikkatli olalım. Evet, bu bir kalıp bir bilgi sorusu. Burada bunu ezberliyor ya da biliyor olmamız lazım. Bir sistemin eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik torku I eşittir M R kare. Sistemin kütlesini azaltırsan eğer eylemsizlik torku azalır. Ya da sistemin kütlesini değiştirmeden içerisinden bir parçayı çıkartarak kütle merkezinin yerini değiştirmeye başlarsan, yani içeride kütle merkezini hareket ettirirsen, hangisini daha çok çıkartıp kütle merkezinin yerini değiştiriyorsan onun eylemsizlik torku daha çok azalmış oluyor. Diyor ki şekil 1'deki gibiyken I1, K bölmesi çıkartılınca I2, L bölmesi çıkartılınca I3. Bunları sırala diyor. Hiçbir şeyi çıkartmadığın durum, yani I1 zaten en büyük. Bu cepte. Yani I1'in diğerine eşit olduğu ya da büyük olmadıklarını eledik. Şimdi I2 ve I3'ü kıyaslayacağım. K'yı çıkarttığında kütle merkezi daha çok yer değiştireceği için eylemsizlik momenti en küçük hale geliyor. L'yi çıkarttığında daha az. Bak şöyle hemen gör burayı. K'yı çıkarttığında kütle merkezi bu tarafa yer değiştirmek isterken o büyüklükte. L'yi çıkarttığında bu kadar. Yani K'nın değişikliği o denge noktasına dönme noktası olan R uzaklığını daha çok arttırdığından dolayı en küçük K'nın çıktığı, sonra da bu hop cevaba ulaştık. Biraz zahmetli bir soru, düşünülmesine alışılması gereken bir soru tarzı.
Şekildeki sarkaç KL arasında harmonik hareket yapıyormuş. Bak şimdi buradaki güzellik şu. Şurada L boyu kadar, şurada da toplamı L, şurası H ise L eksi H boyu kadarlık bir uzunlukta. Bir basit sarkacın periyodu 2pi kök içerisinde L bölü G'ydi. Rakam sabit sabit. Periyodu veren şey ipin uzunluğu. Yani salınım yaptığı yerdeki ipin uzunluğunu arttırmam periyot değerini arttırır. Şimdi senden soru zaten periyot değerini arttırmanı istemiş. Açıyı arttırman hiçbir şeyi değiştirmez. L arttır. Evet, periyot arttı. H. Şimdi burada düşün. H'ın artıyor olması değil. Senin şu mesafenin artıyor olması lazım. Çünkü cisim şurada, burada, dönüşte burada, tekrar burada harmonik hareket yapıyor. Yani sana harmonik hareket yapan uzunluk burası. Sen H'ı arttırdığında harmonik hareket yapan bu uzunluğu azaltmış oluyorsun. Eledin gitti. Cevabına ulaştın. Evet, artık bu tam bir AYT deneme sınavı. Yani konunun, olayın tamamını 12'nin ikinci döneminde tamamını kapsayacak şekilde hazırladım. Artık bu saatten sonra ufak ufak alışmaya başlamamız lazım. Görmediysen konuyu 14 soru üzerinden değerlendirmeyebilirsin kendini. 12 soru, 10 soru üzerinden değerlendirebilirsin ama bütünde gör kendini diye artık hazırlamaya başladım. Elektromanyetik spektrumla ilgili bilgi sorusu EMD notlarında yayınlamak üzereyim ya da yayınlandı. Tam bilmiyorum çünkü planlayarak yaptım ama 12'nin ikinci döneminin son konusuna kadar çektim ve planladım. Yanlış hatırlamıyorsam 4 Ocak'ta bütün konular bitmiş olacak şekilde yayınlanmış olacak. Şimdi elektromanyetik dalganın özellikleriyle ilgili gökkuşağı görünür dalgadır. Termal kameralardaki kullanılan X ışınlarıdır. Burada ben sana yanlış olanı söyleyeyim. Hemen TV yayınını alfa ya da gamma ışını demiş. Bu gamma ışını en zararlı ışındır. En zararlı ışın. Büyük girişim ve yüksek girişim değerine sahip ve biz gamma ışınına çok uzun süre maruz kaldığımızda, çok uzun dediğim böyle yarım saat 20 dakika gibi, bizde vücudumuzda deformasyonlar yapmaya, zarar vermeye başlıyor. Hatta öldürücü etkisi var. TV yayını diyor, gamma ışını diyor. O zaman her TV televizyon izlediğimizde 3-5 kişinin bundan ölüyor olması gerekirdi. O yüzden buradaki eşleştirmelerden TV ışını kısmı yanlış. TV ışınının EMD karşılığı radyo dalgalarıdır. Frekansı en küçük, en az zararlı ama dalga boyu en büyük, en uzak mesafeye gidebilen ışınlardır diyebiliriz. Evet, Einstein'ın fotoelektrik denklemi E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik ve burada böyle bir tablo verilmiş. Metallerden sökülen enerjilerin eşik enerjilerini vermiş ve bak sen burada şuna bakacaksın. Şu fotonun en büyük enerjisinin frekansına olan grafiğindeki şuradaki bu değerler, bak bu değerler fotonun eşik ya da diğer bir adı bağlanma enerjilerini verir. Bağlanma. Şimdi başladığında sıfırdan başlayıp sağ tarafa doğru gidersen eşik enerjilerini sıralasaydım sen bana derdin ki Z büyüktür, Y büyüktür, X büyüktür. Evet süper. Z, Y, X. Tabloyu vermiş. En büyük hangisi? Platin. O zaman platin senin için Z demek. Z gördüğün yere yapıştır platini. Sonra kim? Y. İkinci 4,7. O zaman Y gördüğün yere bakır yaz ve bitti. Soruya ulaştık. O zaman X'e kalan da Lityumdur ve cevabımıza ulaştık. Soru bu kadar basit mi olur demeyin. Gerçekten üniversite sınavında bunun soruları bu kadar basit. Çünkü 1 grafik var, 2 tablo var, 3 altında koskocaman açıklama var. Acaba ne çıkar diye yorumlamaya çalışıyorsunuz. Bir bilgi var. Eşik enerjisi E foton eşittir E bağlanma artı E kinetikte bulunuyordu. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Ve bağlanması büyük olanın kopacağımız elektron sayısı daha az olacağından dolayı tabloya bak, sıfırdan artıya doğru gidiyor. En büyük bağlanma Z'de, en küçük X'te. Bitti, bu kadar. Tertemiz soru. Louis de Broglie 1924 yılında falan falan diye başlamış bir bilgi vermiş. Bize de Broglie dalga boyunu soruyor. Madde dalgaları, de Broglie dalga boyu lambda eşittir H bölü P ya da lambda eşittir H bölü MV. Madde dalgalarıdır. Kütlesi olan parçacıkların da dalga boyu olduğunu söylemiştir de Broglie. O yüzden biz burada cisimlerin momentumlarını bulsak çözmüş oluruz. 2m ve hop ben 2mv'ye P kadar diyeyim. M 2V bunun momentumuna da P diyeyim. 2m 2V bunun momentumuna da 2P diyeyim. Bak ne bulduk? De Broglie dalga boyu momentumla ters orantılı. Momentumu küçük olanın de Broglie dalga boyu büyük. O zaman X ile Y birbirine eşit ve bunlar Z'den büyükler. X ve Y eşit ve bunlar Z'den büyükler. Şıkkımızı aradık ve bulduk. Evet, nanoteknoloji modern fiziğin ya da fiziğin günlük hayattaki kullanım alanları ile ilgili bir genel kültür sorusu halinde sorulan soru. Üstteki olay sana bunu tamamen açıklamaz hiçbir zaman. Senin biliyor, denk gelmiş olman lazım ve bununla ilgili bütün örneklerin, bütün olayların anlatılma ya da anlaşılma ihtimali yok. O yüzden bu sorular genellikle genel kültür, günlük hayatta kullandığımız şeyler üzerine kullanılır. Mesela nanoteknoloji denilen şey maddeyi atomik boyutlarda kontrol etmeye başarmış ve orada bir şeyler yaparak bunu daha yararlı hale getirmişler. Mesela birçoğumuzun evde kullandığı fiber bezler vardır. Mikrofiber bezler, böyle sarı sarı bezler olur. Bulaşık bezlerinden bahsetmiyorum. Gidip onunla temizlik yaparsın. Bulunduğu yüzeyi pırıl pırıl yapar. Sonra götürürsün beyaz sabunla hafif bir sürtüp sıcak ılık suya bıraktığında bütün lekeyi üzerinden bırakır. Yani mikrofiber bezler ya da atomik düzeydeki nanoteknolojik olan sistemler kendi başına temizleme ve dezenfektan özelliklerine sahiptir ve akıllı iletişim şeyini kurmaya çalışırlar. Yani kendini temizlemeye özelliğine sahip duvar boyaları, evet bezler gibi. Silecek gerektirmeyen otomobil camları. Camlar lekeyi tutamıyor. Tutamadığı için bu yine nanoteknolojiyle kullanılıyor. Tıp alanında kullanılan vücut içerisinde dolaştırıp bilgi toplayabilen robotlar. Yani nanoteknoloji dediği atomik düzeydeki ufak gelişmeler. Yani ufak düzeydeki şeylerden bahsediyor. Bunu da kabul etmemiz gerekli.
Evet, burada X, Y, Z'nin H1, H2, H3 yüksekliklerini, hatta H1'in H2'den, H2'nin de H3'ten büyük olduğunu vermiş ve bilgi sorusu. Şimdi biz kütle çekim potansiyel enerjisinin formülünü bilmek zorundayız ve kütle çekim potansiyel enerjisini EP diye gösterdiğimde eksi G, M, M bölü R ile bulunur. Yani uzaklık arttığında pozitif olsaydı burası mesela uzaklık arttığında azalır diyordum. O zaman burasının uzaklığı arttığında artacak. En uzaktaki olanın için baktığımda potansiyel enerjilerini sıraladığımda buna göre yorumlayabileceğim. 2. Uyduların bağlanma enerjisi. E bağlanma enerjisi. Bu da bir uydunun toplam enerji değerine eşit. O da artı, pardon artı dedik. Oraya da eksiği yapıştıralım. O da eksi G M M bölü 2R ile bulunur. Aslında ikisinin yorumlanması birbiriyle aynıdır. Yani aynı sonucu vermeli. Yani üstteki doğruysa alttaki de doğru olmalıydı. O yüzden bu bir ikisinden biri yanlış. 3. Uyduların kurtulma enerjileri. Kurtulma kinetik enerjisine eşit. O da G M M bölü 2R'dir. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi pozitif olanın R'si çok olanın kinetik enerjisinin az olması lazım. Yani o zaman sıraladığımda 3, 2, 1 yani Z, Y, X olmalıydı. Yanlış. Bağlanma enerjileri. Bağlanma enerjisinin formülü neydi? Eksi G M M bölü R. Yani yakın olanın daha büyük oluyor olması gerek. Ona göre baktığımız zaman da yakın olanın yani üçüncünün daha büyük olması lazım. Sonra ikinci, sonra bir. Yani o zaman burası için baktığımda sıraladığımda da Z, Y, X sıralamasına ulaşmam lazımdı. Yanlış. Birinciyi kontrol etmeme gerek yok. Aynı formül. Hatta şurasını şöyle yapalım. Aynı formül, aynı oran. 2'nin hiçbir sayısal kıymeti yok. O zaman cevabımıza ulaşmış olduk. 13 numaralı sorumuzda yarıçapı 2R olan içi dolu küre şekildeki gibi iple asılmış ve içi boş bir sepete yarıçapı R olanlarla atmaya çalışıyormuşum. Sepetin ağırlığı yok. Küreler türdeş ve aynı maddeden. Süper. Şimdi biz bir kürenin ya da bir cismin kütlesini emini D çarpı V'si ile buluyorduk. Yani aynı maddeden yapıldıklarına göre kütleleri oranı bunların hacimleri oranıdır. Yani ben bunun hacmine 4 bölü 3 pi R küp, bunlardan bir tanesinin hacmine de 4 bölü 3 pi R küp formülünde yerine koyarsam 2R'nin küpünden dolayı bunun hacmine 8V, R küpten dolayı bunun hacmine V derim. Yani bunun kütlesi için 8M yazdığımda buraya atmış olduğum bir tane kürenin kütlesi için M diyeceğim. Bitti mi? Hayır. Gidip 8'i işaretlemiyorum. Çünkü 8M'in denge noktası olan ipe uzaklığı 2R kadarken M'lerden bir tanesinin denge noktası olan uzaklığı R kadar. Yani olay şöyle oldu. 8M çarpı 2R M çarpı R. Diyor ki bundan kaç tane koymalısın? Kaç tane olursa 16 MR'yi M çarpı R ile eşitlerim. Yani sen buraya 16 tane daha eklersen, içeriye 16 tane koyarsan bu işi çözmüş oluyorsun. Evet, şimdi burada soruda benim de yayınladığım denemede şu teta açısı çıkmamış şurası. Teta diyor ki bu yol sürtünmeli N noktasından attığın cismin R noktasında olduğunu söylüyor ve yüksekliklerin her birinin H kadar olduğunu söylüyor. Bak, H yüksekliğinden attığın MGH kadar potansiyele sahip olan bu cisim şu noktalar arasındaki iki tane bölmeli yolu geçiyor. İki tane E ısıya enerjisini kaybediyor ve duruyor. O zaman bir bölmeye, yani E ısıya giden enerji MGH bölü 2. Yani şu bölmelerin her birinde MGH bölü 2, MGH bölü 2, MGH bölü 2 kaybederek hayatına devam ediyormuş. Süper. Şimdi soru kısmına gelelim. Diyor ki aynı cismi X noktasından at. X burası mı? Evet. X'in yüksekliği ne kadar? 3H. Yani sen 3 MGH'lık enerjiyle hayatına başladın. Şu 4 tane sürtünmeli yolu geçtin. Yani 4 tane MGH bölü 2'den 2 MGH'ını kaybettin ve tekrar MGH kadarlık enerjiyle yoluna devam edip nereye kadar geldin? N noktasının olduğu yere kadar geldin. N'den dönüşte zaten R'de duruyordun. O zaman şöyle oldu. Ben bunu attım, R'de mi durdu? Diğer taraftan atıyorum. Geldi, sürtünmeliyi geçip N'ye kadar çıktı. Tekrar dönüp R'de duracak. Dikkat edersek hiç sıkıntı yaşamadan çözeceğimiz tertemiz mis gibi sorulardan biri.